Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle parkur haritası oynuyor. Neredesiniz la?
Gel oğlum bak sen gelsin görürsün.
Oğlum ben gidiyorum bir yerlere.
Dur ben senin yanına geliyorum, orada kal.
Ana ne oldu? Düştüm. Bu ne lan?
İşte, işte gel buradan başla.
Ana he gördüm gördüm, iyi güzel.
Hadi gel, hadi tamam gel.
Hangisine gel? Şuna girelim.
Ramazan yanına gidiyorum.
Abi Edrak var lan buralarda.
Hadi sen, sana biz başladık hadi.
Ne oynayacağız?
Oha. A, oğlum.
Bu nasıl bir şey lan?
Sen, sen öbür tünele git.
Aa, burada chest var. Chestlerden O herkes chestlerden birer.
Ha abi.
Ne oldu lan, ben chestlerden aldığım şeyler.
Öldüm.
Bunlar mı?
Abi, abi keşke checkpoint olsa ya.
Akşam öldüm.
O checkpoint olsa. Değil mi Ramazan?
Şurada da chest var. Abi vallahi ben şu an gidiyorum. En iyi, en iyiniz benim la.
Beşim seni geçeceğim.
Abi gene yanlış. Abi Ramazan bekle, Ramazan bekle.
Oo, burada da don var. Çok güzel.
Ramazan bekle.
Ay bakın bir birbirimi rollemek yok.
Bekle o zaman.
Bismillah. Oha abi ben geçtim. Hadi abi gelin. Bekliyorum ben sizi. Mert. Oğlum nasıl?
Abi ama diamond altın olmuş.
Hadi Mert.
Hadi geçebilirim. <laughs> Ve ben öbür taraftan geçtim.
Hadi. Niye?
Böyle istiyorum.
<laughs> Tamam dur bekle. Şeyi bekleyelim. Hadi oğlum gelsene.
Senin pantolon var.
Evet Allah. <laughs> Oh, kurtuldun lan içinde.
Sen, abi sen pantolonu nereden buldun?
Çekilin. Abi o o chestlerin içine bak. Ağacım. Aa, bu kim lan? Ha, hadi gel gidelim. Şuraya gidelim.
Ya abi hiç sevmiyorum bunu ya.
Bu ne? Buradan aşağı düşüyoruz.
Aa buldum, yeri buldum.
Buradan değil.
Yok.
Şuradan.
Buradan aşağı düşüyormuşum.
Buradan. Ha. Burası neresi?
Gelin.
Güzel başladı.
Arkadaşlar.
Hoppa. Hangi? Ona oğlum lan. Buna lan burada spam var.
Abi beni bekleyin dur.
Oha. Ama bu olmuyor oğlum, canlanmıyor.
E çünkü bu torç var. Hadi gel gidelim.
Abi eşyaların hiçbiri gitmiyor, farkında mısın?
Çok güzel.
Gitmiyor.
Aa, bu ne abi? Biz nereden başlayacağız buna?
Ben indim aşağı.
Allah, Allah, Allah. Hadi, hadi. Aha da ben geçtim. Hayırlı olsun.
Anam dur lan dur.
Allah, abi ben şu merdivenden çıkamıyorum ya.
Çok değişik lan bu lan.
Hop çıktım.
Allah bismillah.
Ve burada. Abo beyler. Manyak yerler var. Ölme. Aynen. Ölmedim. Çok güzel.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun sen?
Beyler manyak yerler var buralarda.
Şuraya tırmanacak mı?
Evet abi. Bu, bu ne abi?
Oradan tırmanıyor.
Abi bu arada chest'in içinde hiçbir şey yok abi.
Aklımda hala var, geçeceğiz.
Abi siz nereden çıktınız?
Abi bitti.
Ne bitti?
Bitirdim pa parkur.
Uf, bu chest bir şey yok lan.
Bir ben de bitireceğim dur.
Bitti parkur.
Chest'in içinde bir şey yok lan.
Evet abi. <laughs> biz biz abi bitirdik.
Allah.
Lan ne yapıyorsun lan sen?
O kılıcım gitti.
<laughs> Gel. Gel senin oğlum, gelme gel.
Abi dur dur dur.
Gelme gelme.
Şuradan aşağı inebilir misin? Düşer mi aşağı?
Ne?
Şuradan aşağı iner mi?
Bakayım.
Gitmiyor tamam.
Gideyim be. be.
Ödeştik abi bana.
Oğlum bu ne lan?
Ödeştik. Sen bana çok vurdun.
<laughs> Dur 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 dur.
Yoksa savaşlar.
Mert gelsin. Dur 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 lan. Mert gel gelsin dur.
O sen
<laughs>
Ne oldu?
Çukurun içine düştü. <laughs> Mert geldi. Mert de dalak.
Evet. Allah.
<laughs> Dal abi, ben öleceğim.
Allah.
Geldim geldim hadi dalak. <laughs> Kaçıyor. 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 Gel Mert. Gel Mert.
Abi ne diyor?
<laughs> Sonsuzluğa gibi geldik. Burası bizimdir adam. Gel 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 Selman gel. Ay geliyor pislik. Ona vuramadım.
Ya.
Abi vuramıyorum vuramıyorum. Aha, vurdum en son.
Onu ben vurdum, onu da vurdum.
Ama burada. Aha bir daha yapıştırdım. Yo, çok pis canı var. Öl lan öl artık.
Anne bozuldu.
<laughs> Burası bizimdir oğlum. Yürü git. <laughs>
Canım da hızlı oluyordu.
Selman gel abi gel.
Öldürmem lazım benim.
Gel.
Allah
Bölgemizden uzaklaşmayalım.
Allah Allah.
<laughs> Bu arada gitti öldü.
Abi öldür, abi öldür.
Ha, abi
<laughs> Eşyalarını dur, al, alayım ben.
Dur gel abi, abi öldür.
benim şarjım bitti, haberin olsun.
Tamam bitsin. Selamünaleyküm abi.
Abi vurma, bekle ya.
Hoş geldin, hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne vuruyorsun oğlum, bekle ya. Allah Allah, abi nasıl?
Allah Allah oğlum lan gel bak. Kaçmak yok oğlum, gel şuraya.
Bekle dur, şunu öldüreceğim. Pislik. Pislik. Gel lan.
Olmuyor, şarjım bitti.
Ne?
Oğlum olsun, sonuçta biz kaldık yani sonunda.
Estağfurullah abi.
Çok iyi geçirdim ha. Vay anasını. Bizde korkmak yok ulan.
Ve geber.
Hey hey.
O hayvan gibi eşya almış hayvan.
Ve donat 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 donat. Bir videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve görüş.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.